Efendim, Azerbaycan ve Türkiye Adalet Akademileri arasında devam eden işbirliğine bir yenisi daha eklendi. kırk dört Azerbaycan hakim adayına yönelik uzaktan eğitim Türkiye Adalet Akademisi'nde başladı.
Türkiye Adalet Akademisi yenilikçi eğitim vizyonunu genişletiyor. Bu kapsamda ilk uzaktan eğitim uzun süredir işbirliği devam eden Azerbaycan Adalet Akademisi'nde uygulanmaya başlandı. Buna göre kırk dört Azerbaycan hakim adayı Türkiye Adalet Akademisi'nde online olarak eğitimlerine devam edecekler. Online eğitim programı yirmi iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde tamamlanacak. Eğitim beş gün sürecek. Programda Türkiye Adalet Akademisi, Yargıtay, Bölge Adliye Mahkemesi ve ilk derece mahkemelerinde görev yapan ve alanlarında uzman olan yargı mensuplarının sunumları yer alacak. Türkiye Adalet Akademisi Başkanı Muhittin Özdemir'le Azerbaycan Adalet Akademisi Rektör Yardımcısı Elçin Halefov bir video konferans toplantısı gerçekleştirdi. Özdemir, biz Türkiye ve Azerbaycan'ı iki devlet bir millet olarak görüyoruz ve bu bağlamda dost ve kardeş Azerbaycan'ın her zaman yanındayız dedi. Halefov ise kardeş iki ülke arasında devam eden dostane ilişkilerin bakanlıklarımız arasında da çok iyi münasebetler şeklinde devam etmesi bizi ayrıca memnun etmektedir diye konuştu.